Işığı yakını kötü. Işıktan yararlanayım.
Davet edeceğim. Bir, e,
Sağ olun.
Biz de size teşekkür ederiz.
Cümleden hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet.
Cümleden hoş geldiniz.
Buyurun. Şuralarda bitirelim. Burası başka bir yer olacak size.
Tamam bakanım. Tamam bakanım.
Tamam.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hadi sağ ol. Hadi görüşürüz inşallah.
Sayın Muhtar benim mahallemin muhtarı.
Tamam. O canavar o.
Bu yol yıllardır bir kanayan bir yarıydı. Gerçekten on bin nüfus olan ve Ulubey, Gölköy, Gürgentepe, Mesudiye, Mesudiye, Yokuşdibi bu bağlantı bir yol. Kanayan bir yarıydı. Allah bakanımdan, Büyükşehir Belediye Başkanı Bakanımdan Hilmi Bey'den ve Daire Başkanım Coşkun Bey'den, Genel Sekreterim Coşkun Bey'den, Daire Başkanım Abdülkadir Bey, bütün emeği geçenden gerçekten Ulubey yolunu hafifleten bir yol. Yani gururluyum. Allah razı olsun Sayın Bakanımdan, emeğe geçene herkese teşekkür ederim. Bakanım olmasa bu yol yapılmazdı. Tozdan topraktan duramıyorduk. Allah Bakanımdan, Genel Sekreterimden Allah razı olsun. Ne kadar minnettarım. on bin nüfusa, nüfuslu bir yer muhtarıyım. Ama Sayın Bakanıma sizlerin, basının ve önünde şahsım ve mahallem adına ne kadar teşekkür etsem minnettarım bakanıma.
Valla biz e, ordumuzu güzelleştirmeye çalışıyoruz. Halkımızın yaşam kalitesini artırmaya çalışıyoruz. Ve burası çağdaş bir kent olma hüviyetini hızlı bir şekilde e, aşarak, engelleri aşarak ulaşıyor. Bu da bizi mutlu ediyor. Görevimizi yapıyoruz. Ve tabii burada e, bizim önemli bir farklılığımız, bütün bunları kendi imkanlarımızla yapıyoruz. Kendi asfalt plantimizle, kendi taş ocağımızdan çıkan taşları kırarak ve aynı zamanda da e, kendi iş makinalarımızla yapıyoruz. Bunları da kiralamadık. Onların sahibi olduk yüz otuz tane makinayla. Dolayısıyla çok ekonomik bir şekilde ve çok üst bir kaliteyle e, bunları oluşturuyoruz. Ve e, zamana karşı da bir yarış içindeyiz. Onun için şu anda durdurak bilmeden e, bu vakitte hem buraları denetleyerek hem de yapılanları yerinde görerek e, arkadaşlarımıza teşvik ediyoruz. Bu da bizi mutlu ediyor. E, Eski Pazar dediğim gibi e, Ordu'nun e, ilk yerleşim merkezi, Altın Ordu olarak söyleyecek olursak. Dolayısıyla bizi mutlu ediyor. Hem tarihimize sahip çıkıyoruz, hem yaşam kalitesini geliştiriyoruz, hem de kaliteli eserlerle e, Ordu'muzu çağdaş bir kent olarak turizmiyle, tarımıyla, Teknolojisiyle, deniziyle, yaylalarıyla çok güzel bir hale getiriyor. Zaten yaylaları ve köyleri bağlayan, mahalleleri bağlayan bir yol bu. Bu bakımdan çok aktif bir yoldu. Ama nedense ihmal edilmiş veyahut da sonraya bırakılmıştı. Biz bunu kendimiz vatandaşlarımızla da görüşerek, onların yerleriyle de anlaşarak süratli bir şekilde gerçekleştirdik.